Menteşoğlu ailesinin hikayesi lüks otomobiller, fabrikalar ya da plaza ofislerinde değil, Karadeniz'in serin derelerinde çıplak ellerle toplanan salyangozlarla başladı. 1940'lı yıllarda Samsun'da yaşayan bu yoksul aile geçimlerini salyangoz toplayıp satarak karşılıyordu. Süpürge örüp köy pazarlarında satarak kazandıklarıyla hayatlarını döndürmeye çalışan bu insanlar dönemin bilinmeyen ama değerli bir ihracat kalemini keşfetmişlerdi. Ancak kader ellerini henüz cömertçe açmamıştı. Topladıkları salyangozlar Avrupa'ya gidiyor ama kazanç başkalarının cebine akıyordu. Aile yalnızca aracıydı. Emeklerinin karşılığı başkalarının servetine dönüşüyordu. Bu dengesizlik genç Hasbi'nin zihninde bir kıvılcım yaktı. Eğer başkalarının zenginliğini sağlayan bu zincirde en altta yer almak istemiyorsa zinciri kırmalıydı ve karar verildi. Menteşoğlu ailesi artık başkasının işçiliğini değil, kendi işini yapmalıydı. Bu karar Türkiye'nin bir dönemine damga vuracak sanayi imparatorluğunun ilk tuğlasıydı. Ancak her yükselişin içinde bir çöküş tohumu da gizlidir ve Menteşoğlu ailesi bu gerçeği en acı biçimde öğrenecekti. Ailedeki erkekler Nurettin, Osman, Rahmi ve Hasbi kaderlerini değiştirecek girişim için ilk adımı atarken bu yürüyüşü asıl başlatanlar kadınlardı. Menteşoğlu Holding 1962 yılında 500 bin liralık sermaye ile doğdu ve kısa sürede yalnızca Türkiye'yi değil Avrupa'yı da etkileyen bir ihracat devi haline geldi. Artık onlar yalnızca salyangoz toplamıyor, köylülerden ürün alıp kurbağa bacağı, at ve eşek eti gibi Avrupa'nın talep ettiği sıra dışı lezzetleri ihraç ediyorlardı. Bu cesur adımların ardından Japonya'nın servet ödediği deniz patlıcanından deniz anasına, köpek balığından deniz salyangozuna uzanan geniş bir ihracat yelpazesi kurdular. 1970'lerde kurdukları su ürünleri fabrikasıyla yalnızca sektördeki dengeleri değiştirmekle kalmadılar. Devletin dikkatini çekecek kadar büyük bir ekonomik başarıya imza attılar. Ardı ardına gelen plaketler, madalyalar, protokolde sıkılan eller. Her bir takdiri Menteşoğlu kardeşlerin özgüvenini daha da büyüttü. Ama bu büyüme tıpkı hızla şişen bir balon gibi içten içe kırılganlığını da artırıyordu. Çünkü bu başarı sadece emekle değil, aynı zamanda kontrolsüz hırsla da besleniyordu. 1980'li yıllarda Türkiye siyasi dalgalanmaların gölgesinde ekonomik mucizelere tanıklık ediyordu. İşte bu dönemde Karadeniz'in mütevazı kıyılarından yükselen Menteşoğlu İmparatorluğu ihracat rakamlarıyla adeta bir ekonomi devine dönüşüyordu. 200 milyon dolara yaklaşan dış satımıyla Türkiye'nin dev şirketleriyle aynı ligde anılmaya başlayan holdingin başınaysa beklenmedik bir figür geçti. Hasbi Menteşoğlu. O ailenin en renkli karakteriydi. 1938 doğumlu Hasbi ne sadece bir iş adamıydı ne de sadece bir yöneticiydi. O fıkralarıyla salonları kahkahaya boğan, nüktedanlığıyla toplantılara damga vuran, cömertliğiyle çevresinde Hasbi Ağa diye anılan bir halk figürüydü. İş dünyasında nezaketli otoriteyi harmanlayan, patron koltuğunu halk kürsüsüne çeviren bir isimdi o. Ancak onun hikayesi yalnızca iş dünyasıyla sınırlı kalmadı. Futbola da sıçradı.
Futbol bilgisi sınırlıydı. Hatta oyunu sadece gol atmak olarak tanımlayacak kadar mesafeliydi bu spora. Önce Çarşamba Spor'un, ardından Samsunspor'un başkanlığına geldi. Bu hamle şaşkınlık kadar sempati de doğurdu. Çünkü onun yönetimi klasik anlamda bir spor yöneticiliğinden çok memlekete hizmet niyeti taşıyan bir ağalık gibiydi. Tribünleri değil, halkı güldürmeyi tercih ediyordu. Ancak asıl büyüme onun liderliğinde holdingin geçirdiği evrimle yaşandı. 1985 yılına gelindiğinde Menteşoğlu yalnızca Karadeniz'in değil, tüm Türkiye'nin sanayi atlasında yerini almıştı. Deniz ürünlerinden hazır giyime, salçadan seracılığa, glikozdan inşaata kadar yüzlerce işletmeyle faaliyet gösteriyor, yaklaşık 50 bin kişiye ekmek kapısı oluyordu. Bu yalnızca bir başarı hikayesi değil, aynı zamanda ekonomik gücün toplumsal etkisiyle nasıl bir popüler figüre dönüşebileceğinin de göstergesiydi.